Sen sana vahyolunana uy ve Allah hükmünü verinceye kadar sabret. Çünkü O hüküm verenlerin en iyisidir.
Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Vel asri innel insane lefî husr. İllellezîne âmenû ve amilussâlihâti ve tevâsav bil hakki ve tevâsav bis sabr. Sadakallâhul azîm. Zamana, asra yemin olsun. İnsanoğlu zarardadır. İman edenler, salih amel işleyenler, birbirlerine hakkı ve sabrı tavsiye edenler müstesna buyuruyor Rabbimiz Sure-i Celile'de. Evet, her konuşmamıza asrın anlam ve önemini, zamanın kıymetini anlatan Sure-i Celile'yi okuyarak bir giriş yapıyoruz. Rabbim geçireceğimiz bu kısa zaman dilimini hayırlara tebdil etsin. İçinde yapacağımız hatalardan dolayı affetsin. Güzelliklerle inşa etmeyi nasip etsin diyelim. Bugün vermek, affetmek ve hoş görmek diye başlığımız var. Genel olarak biliyoruz ki Rabbimiz insanoğluna vermiş olduğu hayat süreci içerisinde sosyal bir varlık olarak kurması gereken bir aile düzeni, toplumun en büyük devleti diyelim aile. İşte ona önem vererek, bununla ilgili aradaki ilişkileri en güzel şekle taşıyarak anlatır. Akabinde konu içerisinde zamanın en güzel zaman dilimini inşa eden muhacir ve ensarın ilişkilerinden bize bir kesit veriyor Rabbimiz. Onu da okuyacağız inşallah. Yani biliyoruz ki Arap cahiliyesinin kendi içinde yaşadığı o zaman dilimini nasıl geçirdiğini daha önce de zikretmiştik. Çok uzun detaylı konuşarak sizi o konuda da meşgul etmek istemiyorum. Zira onlar kabile hayatı yaşayan, birbirlerini yağmalayan, öldüren, erkekleri öldüren, kadınları cariye olarak toplayan bir topluluk.
Allah onlara Resul olarak Muhammed Aleyhisselam'ı gönderdi, hidayete davet etti ve buldukları hidayetle asrın en güzel zaman dilimini inşa ettiler. Bu örnekliği de inşallah Kur'an bütünlüğünde görmeye çalışacağız. Şimdi Bakara suresi 263. ayetle giriş yapalım. Kendilerine el sürmediğiniz, mehirlerini tespit etmediğiniz kadınları boşamanızda sizin için bir sakınca yoktur. Onları yararlandırın. Zengin olan kendi gücü, darda olan da kendi gücü oranında maruf, meşru ve örfe uygun bir şekilde yararlandırsın. Bu iyilik edenler üzerinde bir haktır. Affedicidir. Allah duygusuyla dolu olan ve gizli duyguların günahkar niteliğinden çekinen kalplerin günahlarını bağışlar. Halimdir. Cezalandırmakta acele etmez. Günahkar kulun tövbe edeceği ihtimalini göz önünde bulundurarak onun tövbesini bekler. Toplu halde yaşamaya meyyal sosyal bir varlık olan insanın içinde bulunduğu zamanı ve şartları iyileştirmede en etkin yolun aile olduğu, bu sebeple Allah aile kurumunu en üst düzeyde tutarak evlenme ve boşanmada yapılması gerekenler üzerinde duruyor. Bu da adaletin, merhametin, hoşgörünün kaçınılmaz bir değer olduğu vurgusu yapılıyor. Kendisiyle cinsel ilişkide bulunulmamış ve mehri de belirlenmemiş kadının durumu <laughs> mehir farzdır. Bu durumda eşini boşayan erkeğe düşen görev boşadığı eşine maddi gücüyle orantılı bir hediye vermesi, uygun bir bağışta bulunması şeklinde ayet-i kerimede zikredilir. Maide 54'te Rabbimiz şöyle buyuruyor. Kim Allah'ı ve Resulünü ve iman edenleri veli edinirse hiç şüphe yok, galip gelecek olanlar Allah'ın taraftarlarıdır. Yüce Allah kendisine güvenmelerine, ona sığınmalarına, sırasıyla yalnızca ona, Resulüne ve müminlere veli olmalarına ve tamamen Allah için oluşmuş safın dışında tüm saflardan bütünüyle ayrılmalarına karşılık müminlere yardım ve galibiyet vaat etmektedir. Bu galibiyet sözü imandan kaynaklanan bir kuralın açıklanmasından sonra yer almaktadır. Bu kural Allah'a, Resulüne ve müminlere yönelik velayettir. Ayrıca bu Yahudi ve Hristiyanları veli edinmemeye, bütün Müslüman saftan ayrılıp Yahudi ve Hristiyanların safına katılmak olduğuna, aynı zamanda dinden dönmek anlamına geldiğine ilişkin de bir uyarıdır. Burada Kur'an'ın en genel yaklaşımı göze çarpmaktadır. Yüce Allah sadece İslam daha iyidir diye teslim olmalarını istemektedir.
Müslümanlardan ileride galip geleceği, yeryüzünde egemen olacağı için değil. Bunlar zamanı gelince gerçekleşecek sonuçlardır. Sadece Yüce Allah'ın bu dini yerleştirmesine ilişkin takdirini gerçekleştirmek için meydana gelirler. İnsanları bu dine girmeye teşvik etmek için değil, Müslümanların galip gelmelerinde kendileri için herhangi bir şey söz konusu değil. Ne benlikleri ne de kişilikleri için bir pay da çıkarmazlar. Bu sadece onların eliyle gerçekten Allah'ın kaderidir. Bunu akideleri için bahşetmiştir. Yüce Allah şahıslardan dolayı değil. Elbette bu uğurda sarf ettikleri çabanın mükafatını alacaklardır. Bu dinin yeryüzüne yerleşmesinin ve bu yerleşmeden dolayı yeryüzünün ıslah olmasının doğurduğu sonuçların sevabı olarak karşımıza çıkacaktır. Nur suresi 22. ayette Ya Rabbim şöyle buyuruyor: sizden faziletli ve varlıklı olanlar yakınlara, yoksullara ve Allah yolunda hicret edenlere vermekte eksiltme yapmasınlar. Affetsinler ve hoş görsünler. Allah'ın sizi bağışlamasını sevmez misiniz? Allah bağışlayandır, esirgeyendir. Toplumları ayakta tutan, ileriye taşıyan temel yapı <coughs> aileyle başlar. Kötülüklerden arınma ve temizlenmeden söz edilmesi üzerine işledikleri suç ve günahlardan dolayı Allah'tan bağışlanma diledikleri gibi bazı Müslümanlar, müminlerin diğer bazı müminleri hoşgörülü davranmasına ve hatalarını bağışlamasına ilişkin bir çağrı yer alıyor. Allah sizi affetsin. İstemez misiniz? Hem en acıların üstüne çıkıyor, insanların duygularına ve toplumun mantığına baskın çıkıyor, ruhu şeffaflaştırıyor, Allah'ı çağrısını eksiksiz bir iç huzuru ve onay ile olumlu karşılıyor. Evet, vallahi Yüce Allah'ın beni bağışlamasını isterim diyor. Ve daha önce Mistah'a ve yaptığı mali yardımı tekrar başlatıyor. Daha önce bir daha ona asla yardım etmeyeceğim diye yaptığı yemine karşılık vallahi bu yardımı hiç eksiltmeyeceğim, kesmeyeceğim diye yemin ediyor. O zaman dilimizde vuku bulan olaylar ve karşılığını almaya çalıştığımız zaman şunu izleyebiliyoruz. Böylece Yüce Allah bu büyük kalbin acılarını dindiriyor. Savaşın geride bıraktığı lekeleri çıkarıyor, temizliyor. Hep temiz, arı duru ve Allah'ın nuruyla aydınlansın istiyor. Yani düşünün, Arap kabiliyesinin birbirlerine işlediği cürmü, zulmü, katliamı ve bunun neticesi olarak da birbirlerine olan düşmanlıkları. Ama İslam'la müşerref olduktan sonra birbirlerini nasıl affettiklerini, nasıl birbirlerini kucakladıklarını, nasıl bir güzel bir hayat inşasında rol oynadıklarını herkes bilir. Okuyan, dinleyen herkes bilir. Tarih bunun güzel bir aynasını bize yansıtır. Şura suresi 37. ayet. Bunlar büyük günahlardan ve çirkin utanmazlıklardan kaçınanlar ve gazaplandıkları zaman bağışlayanlardır. Kur'an-ı Kerim onlarla bir adım, bir adım daha atıyor ve şu yeryüzünde kendilerine verilen tüm nimetlerin bu dünya hayatıyla sınırlı olduğuna dikkatleri çekiyor. Bu arada kalıcı değerlerin Yüce Allah'ın ahirette müminlere, Rablerine güvenip dayananlara hazırladığı nimetler olduğunu vurguluyor. Buradan hareketle söz konusu müminlerin ayırıcı ve kendilerini özel nitelikleri ve karakteristik özellikleri olan bir ümmet olarak belirginleştiren sıfatlarını belirtiyor. Siyakta şu ifade yer alıyor. Size verilen herhangi bir şey dünya hayatının metaı kısa süreli faydalanmasıdır. Allah katında olan ise daha hayırlı ve daha süreklidir. Bu da iman edip Rablerine tevekkül edenler içindir. Allah'ın gönderdiği Resuller ve onların hayatta örnekledikleri hayat hem dünyayı hem de ahireti kuşatıcı olarak insanoğlunun hayatını inşa eder. Bunun zıddı yaşayanlar hayatı fesada boğduğu gibi geleceklerinden de bahsetmek zor bir iştir. İşte burada bu ayetlerde Müslüman kitlenin ayırıcı ve karakteristik özellikleri dile getiriliyor. Bu ayetler Medine'de ve Müslüman devlet kurulmadan önce Mekke'de inmiş olmalarına rağmen Müslüman kitlenin niteliklerinden biri olarak şunu görüyoruz. Onların işleri aralarında danışma, istişare iledir. Bu da gösteriyor ki şura ilkesi Müslümanların hayatında devletin siyasal düzeni olmaktan çok daha köklü bir yere sahiptir. Şura bütün cemaatin temel karakteridir. Bu cemaat olarak sorunlarını bu ilke doğrultusunda çözüme bağlarlar. Sonra cemaat olmanın doğal sonucu olarak cemaatten devlete geçilir. Yine Müslüman cemaatin niteliklerinden biri olarak şunu görüyoruz. Bir zulme veya saldırıya uğradıkları zaman yardımlaşarak kendilerini savunurlar. Oysa hicretten sonra savaş izni verilene kadar Mekke Müslümanlara verilen emir sabretmeleri, saldırıyla karşılık vermemeleri şeklindeydi. Ama Medine'ye hicret edildikten sonra onlara şöyle denmişti. Saldırıya uğrayan müminlere savaşma izni verilmiştir. Çünkü onlar zulme uğrayanlardır. Hiç kuşkusuz Allah'ın onlara yardım etmeye gücü yeter. Hac suresi 39. ayet. İman, Allah'a güvenip dayanmak, bütün günahlardan ve iğrenç davranışlardan sakınmak, kızınca bağışlamak, Allah'ın çağrısına olumlu karşılık vermek, namaz kılmak, her meselede şura ilke <coughs> ailesini uygulamak. Yüce Allah'ın verdiği rızıklardan Allah uğrunda mali harcamada bulunmak, el birliği ederek zulme karşı çıkmak, bağışlamak, kendi hayatını ve çevresini düzenlemek ve her türlü zorluğa göğüs gererek sabretmek.
Evet, imanın kişide oluşturacağı şuur ve bilinç bu. Şimdi Fetih Suresi 29. ayete bakıyoruz. Fetih Suresinin son ayeti. Muhammed Allah'ın elçisidir ve onunla birlikte olanlar da kafirlere karşı zorlu, kendi aralarındaysa merhametlidirler. Onları rükû edenler, secde edenler olarak görürsün. Onlar Allah'tan bir fazıl, lütuf, ihsan ve hoşnutluk arayıp isterler. Belirtileri sadece izinden, yüzlerinden, işte onların Tevrat'taki vasıfları budur. İncil'deki vasıfları ise sanki bir ekin filizini çıkarmış, derken onu kuvvetlendirmiş, derken kalınlaşmış, sonra sapları üzerinde doğrulup boy atmış. Ki bu ekicilerin hoşuna gider. Bu örnek onlarla kafirleri öfkelendirmek içindir. Allah içlerinden iman edip salih amellerde bulunanlara bir mağfiret ve büyük bir ecir vaat etmektedir. Şimdi Fetih Suresinin son ayetine baktığımızda Kur'an'ın Resulullah'ın sahabelerinin durumlarını çizdiği bir parlak manzarayla noktalanan sona gelmiş bulunuyoruz. Yüce Allah'ın kendilerinden hoşnut olduğu bu mutlu ve eşsiz insan topluluğunu şerefli övgüsüyle ödüllendirdiği ve hoşnutluğunu onlara tek tek bildirdiği bu final ayetine gelmiş bulunduk. Bu son ayet Hz. Muhammed'in salat ve selam üzerine olsun niteliğiyle Amroğlu Süheyl ve onun ardındaki müşriklerin Hüdeybiye'deki anlaşma metni yazılırken inkar ettikleri niteliği ile başlıyor. Muhammed Allah'ın Resulüdür. Evet, onlar risaleti inkar etmişlerdi ama Rabbimiz bu ayette Allah, Muhammed Allah'ın Resulüdür buyuruyor. Ardından bu parlak üslupla bu göz alıcı manzara canlandırılıyor. Müminlerin çeşit çeşit halleri vardır. Fakat bu kareler onların <coughs> hayatlarındaki değişmeyen durumları ve bu hayatlarında temel olarak noktalarını ele alıyor ve onları ortaya çıkarıp bunlardan göz alıcı şekilde geniş çizgiler oluşturuyor. Bu karelerin seçiminde bu mutlu insan topluluğu için kutsal şereflendirmenin canlandırdığı alamet ve çizgilerin onlarda yerleştirilmesinde, evet, bütün bunlarda onlara şeref verme apaçık ortadadır. Bütün bu şereflendirmenin üstünde de Yüce Allah'ın onları bağışlama ve büyük bir mükafat verme vaadi vardır. Allah iman edip yararlı işler yapanlara mağfiret ve büyük bir <coughs> mükafat vaat etti. Kendilerini bu genel kapsam içine dahil eden nitelikleri daha önce geçmiş olduğu için bu vaat genel bir kalıp içerisinde geçen bir vaattır.
Evet, Haşr suresi 9 ve 10. ayetler. Kendilerinden önce o yurdu yani Medine'yi hazırlayıp imanı gönüllerine yerleştirenler ise hicret edenleri sevenler ve onlara verilen şeylerden dolayı içlerinde bir ihtiyaç arzusu duymayanlar. Kendilerinde bir açıklık, ihtiyaç olsa bile kardeşlerini öz nefislerine tercih edenler. Kim nefsinin cimri ve bencil tutkularından korunmuşsa işte onlar felaha yani kurtuluşa ulaşanlardır. 10. ayette devamla bir de onlardan sonra gelenler derler ki Rabbimiz bizi ve bizden önce iman etmiş olan kardeşlerimizi bağışla ve kalplerimizde iman edenlere karşı bir kin bırakma. Rabbimiz gerçekten sen çok şefkatlisin, çok esirgiyensin. Evet, İslam toplumunun inşa olduğu o güzelim zaman dilimini asr-ı saadeti inşa eden o insanların birlikteliklerinin kurgulandığı ve hayata yansıttığı perde. Ne güzel insanlarmış onlar. O güzelliği onlara bahşeden Allah'a olan imanları ve teslimiyetleridir. İnsanlık tarihi bugüne kadar Ensar'ın muhacirleri karşıladığı gibi sosyal bir olaya şahit olmadığını görüyoruz. Bu kadar zengin bir gönülle, bu kadar bol bir cömertçe yardımlarla ve bu kadar gönülden paylaşımlarla hiçbir topluluk bir toplulukla karşılaşmamıştır. Hiçbir topluluk bir başka topluluğu bu kadar bağrına basmamış ve onun tüm yükünü üstlenmemiştir. Tarihin kayıtlarında görüyoruz ki her hicret eden adam mutlaka kura ile bir ensarın evine yerleşmiştir. Zira bir göçmeni barındırmak, isteyenlerin sayısı göç edenlerin sayısından her zaman fazla olmuştur. Yani muhacirlerin kavuştukları makamlar, bazı durumlarda elde ettikleri imkanlar burada sözü edilen ganimet gibi sırf onlara ayrılan mallar konusunda içeride hiçbir kaygı ve endişe taşımazlar. Onlara ilişkin hiçbir endişeleri yoktur. Ayet-i kerime onlara karşı hiçbir kıskançlık ve dargınlık hissetmezler demiyor mu? Hiçbir şey hissetmezler diyor. Bu da onların gönüllerinin tertemiz olduğunu, kalplerinin arı duru olduğunu ifade ediyor. Yani onların içinde kötülük namına hiçbir ize rastlayamazsınız demek istiyor. Kim nefsinin cömertliğinden korunursa işte onlar kurtuluşa erenlerdir buyuruyor Rabbimiz.
İşte insanı bütün iyiliklerden alıkoyan bu cimriliktir. İnsanın içindeki bu bencillik, zira iyilik herhangi bir şekilde fedakarlıktır, cömertliktir. Malda özveri, duygularda heyecanlandırma ve özveri, çabada özveri ve gerektiğinde hayatının ortaya koymakta gerçekleşecek özveridir. Sürekli almayı düşünen, hiçbir zaman vermeyi düşünmeyen cimri bir insanın iyilik yapması mümkün değildir. İşte içindeki bencilliğini yenen bir insan kendisini iyilikten alıkoyan her engeli aşmış demektir. Artık o cömertçe bol bol vererek iyiliğe özgürce ulaşabilir. İşte gerçek anlamıyla kurtuluş da budur. Muhacirlerden ve ensardan sonra gelen bu neslin en belirgin özelliği Rabbine yönelip günahlarının bağışlanmasını dilemesidir. Sadece kendisi için değil, kendisinden önce iman etmiş bulunan öncüler için de bağışlamayı talep etmektedir. İman eden herkes, evet, herkese karşı kalbinde hiçbir kin kalmayacak kadar tertemiz bir kalp istemektedir. Zira iman bağı onları inanmış herkese bağlamaktadır. Bu nesil Allah'ın merhametinin ve rahmetinin de bilincindedir. Allah'ın rahmetini ve şefkatini duasına bir dayanak yapmaktadır. Rabbimiz sen çok şefkatli ve çok merhametlisin. Bu özellikleri taşıyan söz konusu nesil, bu ayetin Medine'de indiği sırada henüz ortalıkta yoktu. Sadece onlar Allah'ın sınırsız ilminde yer ve zaman sınırının ötesinde uzanan kuşatıcı ilminde var olan gerçek aleminde mevcut bulunuyordu. Bunlar hiçbir özelliği ve hiçbir yönü birbirini tutmayan, hiçbir dokunuşu ve hiçbir teması birbirine paralel düşmeyen apayrı iki tablodur. Bu tabloların biri insanlığın en yüce mertebesine çıkarıyor, diğeri en aşağı derecesine indiriyor. Bir tablo nesilleri yer, zaman, ilke, ülke, vatan, ırk ve soy bağlarının farklılığına rağmen tanışmaya, sevişmeye, birliğe, bağlanmaya ve yardımlaşmaya ve dayanışmaya, Allah'a giden yolda buluşmaya çağırıyor. Gönülleri pislikten arındırıyor. Kalpleri kinden temizliyor. Diğer tablo insanları birbirini boğazlayan düşmanlar haline getiriyor. Kin, kıskançlık, düşmanlık, aldatma, hile ve kaypaklık gibi ilişkilerle birbirlerine düşürüyor. İsterse onlar aynı yerde namaza durmuş olsunlar. Namaz bir tuzaktan öte bir şey değildir. Dinin tamamı kapitalistin <laughs> emekçilerine karşı kurduğu bir tuzaktan başka bir şey olmadığını gösterir. Evet.
Sözü bu sıcak günde çok uzatıp ne sizi yormak ne kendimizi de bunaltıp sözü karıştırmak istemiyorum. Gördüğümüz ve okuduğumuz kısa bu zaman dilimindeki veriyi anlamaya çalıştığımızda bizi şuna götürüyor. Bize iman lazım ve bu imanın bizi Rab ile buluşturacağı en üst mertebeye taşıması lazım ki o iman, iman olsun. Bu imanı elde etmenin ve bu imanla hayat içinde rol olmanın yolu Allah'ın din olarak bize seçtiği İslam'ın dışında arayanlar asla bulamazlar. Çünkü Allah indinde din İslam'dır. Bizde emredilen şey ise Müslüman olmaktır. Her kim İslam dışında bir hayat modeli, bir yaşam tarzı, bir din ararsa Allah tarafından asla kabul edilmeyeceğini söyleyen Rabbimizdir. Nice kitleler, nice akımlar, nice gruplar, herkes kendine göre bir yol tutturmuş gider. Oysa ki bunlar Kur'an'ı gereği gibi okuyup anlasalar ve Kur'an'ın mesajları doğrultusunda kendi hayatlarını bütünleştirseler, istişare ortamını oluştursalar asla birbirlerinden ayrı düşmez. Bugünkü kaos, bugünkü ayrılık ve bugünkü zaafiyet asla yeryüzünde yaşanmaz. Rabbimizin açık vaadidir. İman edin, salih amel işleyin, birbirlerinize hakkı ve sabrı tavsiye edin, asla şirk koşmayın. Yeryüzünün iktidarını bize vaat ediyor. Daha da güzeli ebedi hayatı vaat ediyor. Ebedi hayata bizi getirecek doğrularla bir imana sahip olmayı Allah'tan diler. Sizlere de hayırlı günler ve hayat inşa etmede bir zaman dileyerek Esselamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.
Sen sana vahyolunana uy ve Allah hükmünü verinceye kadar sabret. Çünkü O hüküm verenlerin en iyisidir.